Hatice gel bu yağı götür.
Nereye götüreceğim?
Deprem olun yeri götür.
Ah babaannem.
Yesinler onlar. Onlar zebil olmasın. Al bu paramı da. Ben seni bekliyorum geleceksin diye.
Babaannem.
Bu parayı ben ne yapayım onlar orada aç durakan. Ah kızım ah. Allah çoluğumuzu çocuğumuzu acılığa çektirme. Allah doğru yoldan ayırma. Allah onlara sabır ver. Peygamber sabırı ver. Yağım bitti mi yine yağ veririm ben.
Allah razı olsun babaannem.
Yine veririm. Orada kömür var dört çuval, beş çuval. Kömürü de alsınlar. Odunu da alsın. Ben üşümem, onlar üşümesin. Anladın mı? Allah onları çok acım. Ağlamaktan bilemiyorum. Uykular uyuyamıyorum. <laughs> Ah ben kıyamıyorum bu yavrulara. O toprağın altında kaldılar kuzular.